Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kerem Arslan. Instagram'dan duyurduğumuz gibi bildiğiniz üzere iki bin on bir model Premio Plus Albea almıştık. Onun satım videosuna geçiyoruz şimdi. Evet, şimdi aracımızın kaputunu açayım arkadaşlar. Bir motorunu göstereyim size. Arkadaşlar aracımız altı yüz beş binde. Aracımızın motoru yeni yapıldı. yirmi bin lira para harcandı motora. Biz aldığımız sahibi faturalarına dahil duruyor. Adam gösterdi. Biz de ona, ona göre aldık. Motorunda kesinlikle üfleme, yağ yakma hiçbir şey yok. Araba bordodan çıkma değil, sarıdan çıkma. O yüzden tabii ki komple boyalı bu arada. İsterseniz ben bir de arabayı çalıştırayım. Bir motor sesini duyalım. Aracımız gördüğünüz gibi altı yüz beş binde olmasına rağmen gerçekten normal bir seste çalışıyor. Yani bize mesela normal çıkma olmayan Albea da var. Aynı onun, onun gibi çalışıyor. Çünkü yirmi bin lira para harcandı bu arabanın motoruna. Arabada görüyorsunuz hiçbir şey yok. Şuradan yağ çubuğunu da çekeyim hatta. Hatta motor kapağını da açayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şey yok arabanın motorunda da, yağ çubuğunda da üfleme, yağ atma hiçbir şey yok. Ee, bu Albea'larda zaten motor üfleme hastalığı var biliyorsunuz. altı yüz bine kadar gitse bile motor üflediği zaman oradan üflüyor veya yağ atıyor. Bu arabada hiçbir şey yok. Aracımızın iç, iç kısmını gösterecek olursak altı yüz beş bin kilometrede bir araba olmasına rağmen iç kısmında yıpranmış hiçbir şey yok arkadaşlar. Hatta şöyle kilometreyi de göstereyim şimdi.
Gördüğünüz gibi altı yüz beş bin iki yüz kırk sekiz kilometrede arkadaşlar. Normalde bunlarda e, orijinal radyo oluyor ama orijinal radyosu yok. Pioneer'ın bir teybini takmışlar. Sonrasında a-, araba iki bin on bir model. Kliması aktif çalışıyor. Bayağı iyi soğutuyor, ısıtıyor da gerçekten. Şöyle iç kısmında falan hiçbir yerine deforme, yırtık yok arkadaşlar. Aracımızın arkadaşlar iç-, içinde koltuk kılıfları var. Biz pislenmesin altındaki temiz koltuklar diye kılıf taktık. Daha iyi oluyor, temiz duruyor hem de. Altındaki de kirlenmiyor. Kliması da aktif olarak çalışıyor söylediğim gibi. Isıtıyor, soğutuyor. Güzel yani. İçi de, içinde falan hiçbir yerine def-, deforme yok. Hatta şöyle göstereyim. Şu mandaldaki plastiğine kadar duruyor. Aracımızın ön şaselerini de göstereyim arkadaşlar. Ön şase ucunda, tampon demirinde kesinlikle hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi şaselerinde falan hiçbir şey yok. Zaten biz bakarak almıştık. Şasesinde, podyesinde işlem yok arabanın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ön panelde de olsun yine. Araç taksi çıkması olmasına rağmen normalde öyle, e, ezilmiş büzülmüş arabalardan değil yani. Araba düzgün kalmış, o yüzden de biz böyle bir araba aldık ve böyle bir araba satıyoruz. Aracın arka kısmında bir şey var, kazası var arka taraftan. O da küçük bir şey zaten, bu araba taksi çıkması olmasa zaten bu paralara iki bin on bir model araba alma şansınız yok arkadaşlar. Arka kısmını göstereyim şimdi. Albea'larda bildiğiniz gibi bagaj açma yeri burada arkadaşlar. Bu arada normalde orijinalinde papatya jantlar var. Ama bizim aracımızda papatya jant yerine normal bir çelik jant var. Lastikleri de sıfır bu arada. Lastikleri de yeni. Bagaj kısmını göstereyim. Bagaj kısmı gerçekten bayağı geniş. Zaten bu taksilerde kullanılmasının sebebi bagajın büyük olması ve, e, aracın da az yakmasından dolayı takside çok kullanılan bir araba bu. Bagajı da bayağı geniş gördüğünüz gibi. Arabanın kesinlikle sağında solunda öyle çok vurulmuş kırılmış arabalardan değil. Sadece küçük kazaları var. Bu arada gördüğünüz gibi taksiden çıkma olduğunu söylemiştik. Burada da taksi şeyi var. Kağıdı var yine, plakası falan yazıyor. Çıktığı taksinin. Sonrasında için arka tarafı göstereyim. Bu koltuklarda deforme falan yok. Kılıflarda deforme falan yok gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar aracımız iki bin on bir model Premio taksı cıkması Albea. Aracımıza yirmi bin kilometre önce motor yapıldı. E, faturalarına kadar da duruyor. Öyle normal segman atma veya contaları değiştirme gibi değil yani. Normal tamamen motor yapıldı. Sandık motor işletildi de. E, bu aracın bildiğiniz gibi şu anda piyasa zaten çok yüksek. E, Şahin'e, Doğan'a bu paraları istiyorlar veya Toroslara bu paraları istiyorlar. Biz iki bin on bir model Premio Plus Albea'ya kırk yedi bin beş yüz lira istiyoruz arkadaşlar. Bu piyasada çok yüksek de değil. Türkiye'ye gezebileceğiniz bir araba olduğu için böyle bir arabayı kaçırmayın derim. Aracın sahibinden nokta com'daki linki de aşağıya bırakacağız. İsteyenler oradan bakabilir. Arkadaşlar bu arada bir Audi A seksen aldık. E, proje arabası. O da sürpriz olsun. Aracımız hatasız, boyasız bir araba. Aracı boyatacağız, bir şeyler yapacağız, modifiye falan edeceğiz. Ee, böyle videolar için kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Herkese iyi günler.